Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle WWE'deki subliminal mesajı ortaya koyacağım. Bugün bir video izleyeyim dedim WWE'de. Dean Ambrose kanalından Türkçe çeviren baktım ki bunu gördüm. Zaten mobizen açıktı, hemen çekmeliyim dedim. Sizce bu işaret rock şeyi mi yoksa şey mi? Ama oysa ki rock müziği değil. Sadece pop müzik. Ki ben bu müziği daha önce biliyorum. Heath Slater bize subliminal mesaj mı vermek istiyor? WWE Universe bize subliminal mesaj mı vermek istiyor? Ne yapıyorlar? Sizce? Böyle WWE'de bir sürü subliminal mesaj koydum. Ama ilgimi çekmedi. Şimdi video çekerken niye yapmayayım? Değil mi arkadaşlar? Neyse. Hadi bakalım. Hala bakın. Yapıyor. Bir de yani sorsan ben bir şey subliminal mesaj vermem derler. Arkadaşlar, WWE oyunlarında bile bazı subliminal mesajlar var. WWE oyununda WWE fi ne alaka? O gerçi o subliminal mesajını pek anlayamadığım için ama kesinlikle bu subliminal mesajın ta kendisi, bakın. Şurada yukarı çok az sağa gelirsiniz, zaten oradaki eli görürsünüz. <laughs> Bunun iki sebebi olmalı. Ya bu rockçı ki rockçı değil. Araştırdım. Bir mesleği yok rockçılıkla alakalı. Chris Jericho yapsa anlarım. Ama bu bize subliminal mesaj vermek istiyor. Fark ettiyseniz yaptığı çoğu maçlarda kaybediyor ve böyle yapıyor. Yani girişleri genellikle hep böyle yapılıyor. Bu seferlik böyle yaptı acaba? Niye? Yani daha önce ilgimi çekmiyordu bu görüntüler ama şimdi çekiyor. Paige de yapıyor. Paige'i bilmiyorum ama kızlardan olsun. Paige bir subliminal mesaj veriyor. Neyse. Emin olun üçgen de görmüştüm bir ara. Illuminati'nin işaretini.
Şaka şaka, öyle bir şey yok. Bakın WWE çok şey bir program. Yani küfürleri bile bipliyor. Oysa ki bunu çocukların izlememesi lazım. Biplemese de olur. Ama bipliyorlar yani. Demek istediğim, madem bipliyorsun, subliminal mesaj da vermiyorsun böyle büyük. O zaman niye bu var? Sorsan oyunların 7 yaş üstü oynanabilir diyorlar. Bu video 7 yaş üzeri izlenebilir ama niye izlenmiyor? Çünkü çocuklarımızın, küçük kardeşlerimizin zihinlerini bu işareti kazıyorlar. Resmen ya kurt yapıyor ya da şeytan ya da kırakçı. Yani ben bunun şeytan olduğuna inanıyorum, baksanıza. Tişörtü bile çok saçma yani. Tişörtünden bile subliminal mesaj veriyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.